Takdir edersin ki bu kitap sektörü de büyük bir sektör. Bu sektörden ekmek yiyen yazarlarımızı, düşünürlerimizi, aydınlarımızı, aydınlarımızın eserlerinin alınması, okunması noktasında mutlaka orada da bir pazar var. Yayın evlerinin bulunmalarıyla ilgili, bulunmamalarıyla ilgili konunun bence detayını, alt kısmını araştırırsak bence altından mutlaka efendim maddeyle ilgili, kazançla ilgili bir şeyler çıkacaktır diye ben düşünüyorum. Konuyu tam da detaylı bilmiyorum ama konunun böyle bir şey olabileceğini düşünüyorum. Onun için yoksa yani binlerce kitabın, onlarca, yüzlerce yazarın, belki binlerce yazarın kitabının sergileneceği, kitabının tanıtılacağı, birçok etkinliğin yapılacağı bir efendim önemli bir etkinliği, organizasyonu, platformu. İşte herhangi bir yayın evine yasak getirerek gölgelemenin çok da akıllıca, çok da mantıklı bir şey olmadığını düşünüyorum. Onun için bence burada amaç üzüm yemek değil, balcıyı dövmek. Burada bir Mehmet Sekmen eleştirisi getirme üzerine bir çıkış var diye düşünüyorum. Ama onun altyapısına da bakarsak altyapısında mutlaka sunulan şartlar ya da yerine getirilmesi gereken şartlarla yerine getirilmeyen istekler arasında bir çatışma sonucunda belki böyle bir şey olmuştur ama bununla ilgili de dediğim gibi bir detayına bakmak gerekiyor. Bakacağız Erdal Codur.